işte Mustafa ilk onun. Şurada da e, İbo diye birisi var. O var. E, şurada da Kadir amca yani, e var. Allah a, Allah a, Allah a. O, İnşallah biz bunun yenisini yaparız, Tamam mı? Yenisini daha güzelini yaparız. Sizin evde bir şey oldu mu? Yok abi bizim evin ama itirafı yok. Şuradan bura kadar yani mesafelik Allah korusun. Sana her şeyi bekliyorum. Çok sağsı mı yok? Oyma Pınar köyümüzdeyiz, beldemizdeyiz, eski mahallemiz. Şimdi burada e, çocuklar da, e, burası biliyorsun büyük bir yer. Çocukların top oynayacağı yer yok. E, ormandan bir yer varmış, Oraya top sahası yapacaklar. Ee, oraya müsaade edelim. Tamam mı? Sen bizden takip ediyorsun kaymakam. Biz de destek olacağız. Bir sürü çocuk var burada top oynayacak yerleri. Tamam. Eyvallah. Sen takip ediyorsun ama kaymakam bey Tamam. Eyvallah. Sağ olasın. Bakanımız bizi hiç kırmadı. Söz ver. Şimdi yap, yaptıracaklar inşallah. Sözümüzü yapar bakan diye güveniyoruz. Top sahası için bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Yani her şey için çok teşekkür ediyorum. <laughs>